Her ne olursa olsun biz bunları yeneceğiz. Hadi lan, asıl ben seni yeneceğim. He he, görürsün kim kimi yeniyormuş görürsün. Elim mi yaman benim mi yamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar üç, iki, bir deyince saldırıyoruz. Anlaşıldı mı? <laughs> Şimdi savaş başlasın. Mancılıklar hazır mı? Olur. Tamamdır. Şimdi üç, iki, bir, fırlat. Hı? Aferin. İşte böyle yap. Evet. Ha ha ha. Bir kişi öldü gitti. Şimdi ben saldırıyorum. üç, iki, bir. Al bunu bakalım. Geber. İşte bu. Hı, olamaz. Mancılık. Şimdi. Hayır. Patron kurtar beni. Vur. Hı? Bu çocuk nasıl kurtardı? Bilmiyorum ben de. Çok iyiymiş. Ya, ya bu burada bitmedi. Şimdi sen ne yiyeceksin bakalım? Çat. İşte bu. Ve bir daha çat. Geberin. Siz, siz ikiniz silahla ateş etmeye başlayacaksınız onları. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Tamamdır. Şimdi saldır, şimdi onları vur deyince vuracaksınız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı, anlaşıldı. Vurun! Hayır, güvenli bir yere saklanın çabuk. Vurmaya devam edin. Hepsini vurun, hepsini vurun, hepsini öldürün, temizleyin hepsini. Tamam, durun, durun. Evet. He he he. İntikamımı almış oldum. Ne oldu? Hepiniz öldünüz gittiniz. Kötü işçi kaldı bir tek. Oğlum bana bak. Kötü işçi. O, o sevdiklerimizi öldürmeden önce düşünecektim. Arkadaşlar bakın. Bakın şimdi. Bakın tüm sevdiklerimizi kaybettik. Maalesef e, hayatını kaybettiler. Biz sniper oyuncu ailesiyiz. Yapar mıyız? Evet. Bir daha soruyorum. Yapar mısın? Yapar mıyız? Evet. Bir daha ba- soruyorum bağırarak. Yapar mısınız?
Et. Tamamdır. Aferin. Ha ha ha. Şimdi onlara vuracağım. Öldüreceğim onları. Ha ha ha. Bakın arkadaşlar, bir plan yapacağım. Şimdi siz o kuleye ateş etmeye devam edin. Ben de aşağı inip onlara bir tane tuzaklar kuracağım. Tamamdır patronum. Emredersiniz. Tamamdır. Şimdi onlar ateş edecekler. Sonra ben de aşağı, aşağı ineceğim. Onları, onları direkt öldüreceğim. Tamamdır. Şimdi ateş! Oh, tamamdır. Gittiler. Tamamdır. Şimdi atladım. Gidiyorum kuleye. Evet, kazma lazım. Kazma bende var, bekle. Bekleyin bakalım. Sniper oyuncu geliyor. Bekle. Şurayı hemen bir an önce kazmam lazım. Tamam. Şöyle koy. Allah. Tamam. Koy. Tamam. Koy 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 koy. Tamamdır. Geldik. Yakalayacağım seni. İşte burada herhalde. Lan ne oldu? Hayır, kazamıyorum. Tamamdır. Şimdi böyle kazayım. Hayır, hayır, kazamıyorum. Öldüreceğim seni, öldüreceğim. İşte buradasın. Olamaz. Ateş edeceğim sana. Tamamdır. Kaçtım. Gel lan buraya. İşini bitireceğim senin. Tamamdır. Tamamdır. Gel lan buraya. İşini bitireceğim senin. İhehe. İntikamını alacağım. Evet. Şuradan şöyle doğru, doğruya buraya doğru kazalım. Evet. Şöyle kazalım. Kaz kaz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bekle. Dur dur. Aa tamam. Şimdi atla şuraya. Hayır tamam. Tamamdır. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Şimdi düşecek birazdan. Ee, ne oluyor? Hayır. Aa! Ne oldu? Düştün mü aşağı bakalım? Aa! Olamaz. Kim kırdı bunu? Öldüreceğim seni. Olamaz. Hayır. Hayır, aşağı düşürdüm zaten onu. Vuracağım şimdi. Tamamdır, vurdum. Tamamdır. Kaçmam gerek. Hayır. Hemen. Ba- desteğe gelin, desteğe gelin. Hemen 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 hemen. Hemen hemen. Hemen hemen hemen. Kaçmam gerek, kaçmam gerek. Ne olursa olsun onları yeneceğiz. Hepsini öldüreceğiz, hepsini. Tamamdır. Hepsini öldüreceğiz. Korumalar, ateş etmeyi bırakın. Tamamdır. Şimdi bırakıyorlar ateş etmeyi. Tamamdır. Desteğe gelin, desteğe. Bir plan var.
Şimdi geldim. Şimdi geldim, şimdi geldim, şimdi geldim, şimdi geldim, şimdi geldim. Tamamdır, geldim. Tamamdır. Ateş etmeyi bırakın. Ateş etmeyi bırakın da bana yardım edin. Tamamdır, ne yapıyoruz? Yayı elinize alın, onları böyle direkt vurmaya başlayın. Tamamdır, emredersiniz. Haydi bakalım, ben vur deyince üç, iki, bir deyince onları vuracaksınız. Anlaşıldı komutanım. üç, iki, bir. Vurun! Tamamdır, vuruldu hepsi. Hı, olamaz. Az askerimiz kaldı. Olamaz, ne yapacağız biz şimdi? Hayır hayır, bir şey yapmamız lazım. Tamamdır, bırakın şimdi. Bakın. Bir tane adamı aşağıya attım, öldürdüm onu. Size, size bir plan yapın da şunları öldürelim. Bekle bir dakika, aklıma fikir geldi. Bakın, ben burada saklanacağım. Ve onları direkt ayağından vuracağım. Tamamdır. Şimdi ay, vurun deyince vuracaksınız, anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bakın, sessiz olun. Onları üç, iki, bir diye vuracaksınız. Çekin okları. Tamamdır. Şimdi vuracağız. üç, iki, bir deyince vuracağız. üç, iki, bir. Şimdi ateş! Tamamdır, bırakın ateş etmeyi. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi gel, gelin bir plan kuracağız. Gelin gelin. Bakın şimdi gidiyoruz, kılıçla onlara saldıracağız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı, anlaşıldı. Tamamdır. Şu kafa ne işi var ya? Şu kafaya at gitsin. Kırıl. Tamamdır. Kırıldı. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir plan yapacağız. Arkadaşlar şimdi onları aşağıya atacağız. Tamam mı arkadaşlar? Tamamdır, tamamdır. Şimdi sonra onları direkt öldüreceğiz. Tamamdır. Ben gidiyorum, anlaşıldı. Anlaşıldı komutanım. Aa, evet. Şimdi indim. Diğerini vurdum. Tamamdır. Tamamdır. Bekle bir dakika. Şunları şöyle bir koyalım. Tamamdır. Kötü işçiyi de vurduk. Tamamdır. Sen bizim insanlarımıza saldırmadan önce düşünecektin. <laughs> Geldik biz. Bekle bekle. Tamamdır. Tuzak kuracağım onlara. Tamamdır, bekleyin. Bekleyin, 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 bekleyin.
Ha ha ha. Şimdi onları düşüreceğim. He, ne oluyor? Oh, tamamdır. Düşmedim. Tamam. Şimdi seni düşüreceğim. Nereye nereye kadar düşüreceğim biliyor musun? Aa, şuraya kadar düşüreceğim. Tamamdır. Onları kıracağım. Bekle bekle. Bekle bir dakika. Tamamdır. Şimdi geliyorum oğlum. Sana saldıracağım. Ha ha ha. Ha, ne yapıyor bu? Ha, ne oluyor? Nasıl orada keyif iyi mi bakalım? Aa, aa. Tamamdır. Vurdum onu. Şimdi baskın yapıyorum kuleye. Ha ha ha. <coughs> Tamamdır. Gelin buraya oğlum, öleceksiniz hepiniz, öleceksiniz. Se- bizim sevdiklerimizi saldırmadan önce düşünecektin. Ha ha ha. Tamamdır. Hı? Öldüreceğim seni. Aa! He he he. Şimdi seni de aşağı atacağım. Hı? Sakın yapma. Dur, ben yapmadım. Ben yapmadım. Dur, sakın yapma. İşte bu. Şehrimizi kazandık. Ha ha ha. Bizi ve insanlara saldırmadan önce düşünecektin. Ha ha ha. İntikamımızı aldık insanlardan. Tamamdır. Evet. He he he. Seni de senin de kafanı kıracağım. Evet, intikamımızı almış olduk. Ha ha ha. Arkadaşlar, intikam aldığınıza göre şöyle güzel bir kahve içmeye gidelim mi? Evet. Haydi bakalım, aşağıya atlayın da gidelim bakalım. Haydi bakalım. Yaşasın yaşasın, kahve içeceğiz. Haydi gelin gidiyoruz. Arkadaşlar, yarın benim doğum günüm. O yüzden yarınki videoyu izle. Şimdi sağdaki ve soldaki videolara tıklayarak çok güzel videolara gidebilirsiniz. O videolarda bay bay.